Çok güzel olmuş.
Afiyet bal şeker olsun. Aa, prenses, yakışıklı. Siz niye almadınız daha boşnak böreğinde mi?
Yok sağ ol Hamiyet abla ya, bize birer tane yeter. Değil mi Fettah?
Benim midem büyük oğlum.
Dokunmayın bakalım benim Fettah'ıma. Kalıplı çocuk o. Bırakın yesin. Sizin gibi kerkeniz değil ayrıca. Tosunum benim.
Tatlı yaptın değil mi Hamiyet abla?
Yaptım yaptım. Yaptım. O da burada. Heh. Memo Hocam, bir şey soracağım. Bu yemekleri kime götürüyorsunuz bu yola?
Üst mahallede bir tane yaşlı nine var. Ama nasıl ihtiyacı var biliyor musun?
Deme.
Sorma Hamiyet abla ya. Kızları, damatları hiç bakmıyormuş. Hele onun bir tane oğlu var. Hayırsızın teki.
Bak sen ben de bura. Ah canım benim, zavallı kadın.
Ya sorma, biz de bir sevaba girelim dedik.
Aferin size çocuklar. Vallahi çok iyi etmişsiniz ha. Peki şey, bu kadın nerede oturur? İsmi nedir bu kadının?
Aybike. Şirin.
Aybike? Aybike nene. Tabii Aybike nene diye nene ismi mi olur be? Öyle şey mi olurmuş?
Ya olur işte Hamiyet abla, işi karıştırma. Çok güzel yapmışsın. Aybike'nin de bayılacak. Gıcık.
Neyse tamam. Haydi o zaman. Haydi bakalım soğumadan şunları götürelim de. Kadıncağız sevinsin.
Hamiyet abla girsin içeri ya. Ev soğuyacak.
Ya tamam siz gidin haydi. Ha, zaten telefon çalıyor bak. Haydi bakalım Allah'a emanet çocuklar. Haydi.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Haydi dikkat edin.
Hiç gitmeyecek sanmıştım ya. Tamam neyse çabuk olalım. İşte bu. Harikasınız arkadaşlar.
Bu kıyamızı da unutmazsın ha.
Ayıpsın kardeşim. Çok güzel oldu. Aybike bayılacak. Siz sakın hiçbir yere kıpırdamayın. Ben kızı alıp geliyorum. Oldu. Siz gelene kadar böyle mi bekleyeceğiz? Ya bekleyin işte. Abartma be abi. Neyse hadi git gel. Saçım güzel mi?
Hadi git.
Git. Hadi git ya git.
Ali Bey, hoş geldiniz.
Ha merhaba Hakkı Bey mi?
Evet, ben Hakkı. Bu da asistanım Gonca.
Merhaba Gonca Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Vallahi güzel otelmiş. Reklamını yapmak çok zor olmayacak.
Buyurun efendim, 410 numara.
Teşekkürler. Şunu da verebilir miyim?
Daha gelir gelmez hemen işe başladınız Ali Bey. Bence aceleye gerek yok. Sunumu akşama dinleyeceğiz nasıl olsa. İsterseniz önce biraz dinlenin, sonra otelimizi gösteririz size.
Olur. Patron sizsiniz Hakkı Bey.
Ben müdürüm. Patronumuz akşama sunuma gelecek. İyi istirahatler.
<laughs> Sağ olun.
Babam haklı galiba. Her kız bekletiyor. Selam. Merhaba. Teşekkür ederim. Çok beklettim mi? Yo, ben de yeni geldim zaten. Şu büyük sürprizin ne? Bayılacaksın. Gel.
Hay Allah kahretsin ya.
Alo.
Ha Mari. Bülent nerede? Telefonu kapalı.
Montajda sabaha kadar sürecek. Biliyorsunuz orada telefon çekmiyor. Ne oldu?
İyi dinle o zaman. Benim odamda kalemliğin orada bir tane flash disk olacaktı. Gördün mü onu?
Flash disk. Flash... Aa, buldum.
İyi tamam. Ben öyle bir salağım ki onu orada unutmuşum. İçinde de sunum var.
Aman o kötüymüş.
Farkındayım Mari. Yeşim nerede?
O da ailesinin yanına gidecekti galiba.
Hadi ya, onlar da Düzce'de oturuyor. Üf, çare yok, sen getireceksin o zaman onu.
Olur Ali Bey de benim motor Bursa'ya kadar gitmesi zor.
Tamam bilmiyorum, bir şekilde gel, otobüsle gel artık, nasıl geliyorsan gel ama çabuk getirmen lazım onu buraya.
Anlıyorum Ali Bey. Hemen geliyorum.
Alo Mari, hala orada mısın ya, hadi.
O...
Barıştınız yani.
İyiyiz yani işte. Anlattım jestlerini. Güzel yani. Çikolatalar, çiçekler. Bir de karışık CD yapmış. Liseli aşıklar gibi. Serseri.
Şu belalı adamları başından attığını da unutmayalım.
Unutmayalım.
Arabayı yaptırdığını da hatırlayalım.
Hatırlayalım. Doğru. Ya o zaman bir şey söyleyeceğim. Benim bir şey yapmam lazım. Arzu bak. Üf, çok üzdüm adamı zaten son zamanlarda. Çok üstüne gittim.
Biz Bülent'le Bursa'ya gidiyoruz yarın. Sen de gelsene bizimle.
Aa nereden çıktı o ya?
Ya sabah Bülent ayarlamış işte Uludağ'da bir otel. Hatta bak Ali'yi de gider müşterisinin otelinden alırız. Hamiyet çocuklara bakar mesela. Biz de iki gece bir gün böyle dördümüz böyle bir kafa dağıtırız hep beraber. Ne dersin? Olma mı?
Olmaz mı? Benim burnuma böyle pislik kokuları geliyor. Salak mı var kızım sizin karşınızda? Bu plan önceden yapılmış, tasarlanmış besbelli. Hayret bir şey. Vay arkadaş arkamızdan dönen işlere bak be.
Ya yapmışsak ne olmuş işte? Ayrıca güzel plan değil mi?
Yani güzel olmasına güzel tabii de.
İnat etme artık lütfen.
Ya inat değil. İyi tamam da benim izin ayarlamam lazım o zaman. Nasıl olacak?
Herhalde bu arkadaşın onu da halletti değil mi?